Eski Mısır'la ilgili en ilginç gerçekleri birlikte keşfedelim. Örneğin piramitler. Piramitler devasa bloklardan oluşuyor. Bu bloklardan her biri neredeyse tonlarca ağırlığa sahip ve işçiler tarafından taşınarak özenle yerleştirilmiş. Bu nedenle de Mısır piramitleri mühendislik ve mimarlık açısından son derece gelişmiş yapılar. Eski Mısır'da ölüleri mumyalama alışkanlığı vardı. Mumyalamak için de ölen kişinin beyni ve iç organları çıkarılarak bedeni tuzlanıyordu. Bu sayede de uzun yıllar boyunca bedenin taze kalması sağlanıyordu. Bir diğeri ise eski Mısır'da kediler oldukça kutsal sayılırdı. Kedilerin öldürülmesi idam cezasıyla sonuçlandırılıyordu. Bir diğer ilginç gerçek ise Tutankhamun'un mezarı. Bu mezarı bulan, mumyayı bulan kişilerin hemen öldüğüne dair ilginç bir kehanet var ortada. Belki de orada bir kimyasal kullanıldı, bunu bilmiyoruz ancak gerçekten de Tutankhamun'un mezarını keşfeden ekipten herkes sırayla hayatını kaybetti.